2000 yılında 10.000 metrekaresi kapalı, 110.000 metrekare alana bir kireç fabrikası olarak kurulan Adaçal, yüksek cevher kalitesi, gelişmiş teknolojisi ve üretimdeki titizliği ile sektöründe haklı bir isme sahip olmuştur. Adaçal, 2009 yılında devrim niteliğinde bir adım atarak Avrupa ve Amerika'da 80'li yıllardan beri artan oranlarda kullanılan fakat henüz Türkiye'de endüstriyel ölçekte üretilmeyen çöktürülmüş kalsiyum karbonat yani PCC yatırımını gerçekleştirmiştir. Ayrıca dünya endüstriyel mineral sektöründe değerli bir konumda olan nanoteknolojiyi de içeren bu yatırımıyla hem Türkiye'de bir ilk ve tek olmayı hem de alanında değerli bir piyasa oluşturmayı başarmıştır. Adaçal, bünyesinde 2010 yılında yapılan yatırımların bir gereği olarak modern cihazlarla donatılmış ve güçlü bir analiz laboratuvarı kurmuştur. Madencilik açısından elverişli bir konumda olan bölgemize de hizmet vermeyi amaçlayan bu laboratuvarımız, sektörün ihtiyaçlarını tamamıyla karşılayabilecek düzeydedir. Üretimin her safhasında ISO 9001-2015 kalite yönetim sisteminin gereklerini uygulayan Adaçal, yine kireç üretiminde açığa çıkan karbondioksiti PCC üretiminde kullanıp çevresel bir kazanç sağlayarak her zaman sosyal sorumluluklarının farkında olmuştur. Türkiye'nin sanayi bölgelerinin kesişim noktasında yer alan fabrikasıyla lojistikte de büyük avantaj sağlamaktadır. Uluslararası alanda da kurumsal yapısı, ürün kalitesi ve fiyat politikasıyla ön plana çıkan Adaçal, ihracatta İran, Rusya, Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Güney Avrupa gibi yakın bölgeler başta olmak üzere Güney Amerika, Güney Afrika ve Malezya gibi uzak bölgelerde de söz sahibidir. Adaçal. Adaçal bir Bera Holding kuruluşudur.